Türkiye'de e, eşit yurttaşlık var mı? Yani aslında so- sorunun tam karşılığı bu bence. E, eşit yurttaşlık var mı? Eşit yurttaşlık yok. Yani birilerine göre yok. E, birilerine göre var ama e, bize göre e, bir eşit yurttaşlık olduğunu e, zannetmiyorum. Özellikle Aleviliğin inançsal boyutuyla ya da kültürel aktarımı boyutuyla e, yaşatılması konusunda bir eşitlik söz konusu değil. E, bu hani e, devletin aslında güvence altına alması gereken bir konu. Ama e, bugüne kadar Aleviler bu konuda e, yüzyıllardır e, uğradıkları haksızlık günümüz koşullarında da e, devam ediyor. O nedenle e, bunun anayasal güvence altına alınması e, Aleviler açısından bana göre bir hayal. Bu hiçbir zaman olmayacak gibi görünüyor. Yani yıllardır Alevilik konusunda çalışan biri olarak e, bunu söylüyorum. E, bir e, diğer konu inanç ve ibadet merkezlerinin kabul görmesi. Yani daha doğrusu bunun Alevilerin talepleri arasında yer alan e, içeriği e, cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması diye geçiyor. E, bu yapılabilir mi? Ben bir tane kısa cevap vereyim. Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurum olduğu sürece ben Alevilerin cemevlerinin e, yasal statüye kavuşturulmasını pek de mümkün olacağını düşünmüyorum. Yani bu kurum buna her zaman engel olacaktır. E, zaten devletin yönetiminde de egemen olan e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu görüşleri, e, yani Alevilik konusundaki görüşü ki bir dönem e, Diyanet İşleri Başkanlığı yapan zatın açıklaması vardı. E, bizim kırmızı çizgimizdir. Yani cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması bizim kırmızı çizgimizdir e, diye bir açıklama yapmıştı. Yani kavuşturulamaz. Çünkü bunu e, söylediğiniz zaman farklı bir inanç olduğunu e, kabul etmiş olursunuz. E, ki Türkiye'de bu hiçbir zaman kabullenilecek bir şey değil. E, o nedenle de e, Alevi inanç merkezleri olan cemevlerinin, Alevilerin ibadet merkezleri olan cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması, Alevilerin temel talepleri arasında yer almasına rağmen bana çok e, devlet açısından e, mümkün görünmüyor. E, ha bu konuda verilmiş mahkeme kararları var. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar var. E, yerel mahkemelerin verdiği, Yargıtay'ın verdiği kararlar var. Ama bu kararların hiçbiri şu güne kadar tanınmadı. Yani e, tamam bu doğrudur, Alevilerin hakları vardır ve bu hakların verilmesi gerekir şeklinde herhangi bir e, kabul görülmedi. E, o nedenle e, ben Alevilerin bu talebinin de çok e, karşılanabileceği görüşünde değilim. Peki Alevi örgütlerinin şu anki durumu nedir? Bu konudaki mücadele e, azimleri nedir diye bakacak olursak, Alevi örgütleri şu anda Türkiye'de e, Alevi örgütlülüğünün ben sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. E, Alevi örgütleri derken hangi Alevi örgütü sorusu da aslında aklımıza geliyor. E, bir, bir tek tip Alevi örgütlülüğü yok. E, farklı anlayışlar olan, Aleviliği farklı şekilde e, değerlendiren, farklı şekilde ifade etmeye çalışan Alevi örgütleri var. Ve bir grup var ki işte Aleviliği İslam'ın özü, zaten tanımlamasında da Alevi İslam Din Hizmetleri Başkanlığı gibi kendi vakıfları e, bünyesinde bir birim oluşturmuşlar. Yani Alevi İslam'dır, İslam'ın bir e, koludur, e, bir mezhebidir. Bunun içerisinde de e, farklılıklar vardır, yollar vardır. Bunlar da işte Alevilerin sürekleridir. E, o nedenle Aleviliği İslam'ın içerisinde tanımlamaya çalışan bir anlayış var, örgütlenme anlayışı var. E, bunlar devletle de örtüşüyor bunların görüşleri ve geniş ölçüde de e, devletle birlikte hareket ediyorlar. Yani devlet kurumlarıyla birlikte hareket ediyorlar. E, bir e, başka e, örgütlenme yapısı var ki bunlar Aleviliğin e, çok da İslam'ın içinde olmadığını, hatta Aleviliğin kendi başına bir yol olduğunu, İslam'ın içine sokulamayacağını, e, İslami figürlerin sadece e, içine figür olarak girdiğini, İslami kimlik kavramların Aleviliğin içine figür olarak girdiğini, özünde İslami anlayışın olmadığını savunan ikinci bir grup var. Bir de bunların tam ortasında iki tarafa da gidip gelen e, Alevi örgütleri var. E, peki bu Alevi örgütleri şu anda ne yapıyor? Alevi örgütlerinin şu anda büyük, daha çok kendi iç çekişmeleriyle uğraşıyorlar. E, yani işte seçim dönemlerinde kim başkan olacak, kim grubunu oluşturacak, kim hakim olacak e, şeyleri var, tartışmaları var. E, ama ileriye dönük ya da Alevilerin bu temel sorunlarının giderilmesine dönük kendi işlerinde yarattıkları e, çok fazla program yok. E, çok fazla e, üretimde bulunmuyorlar. Hemen sıcak sıcak bir örnek verelim. Şu anda bir pandemi dönemindeyiz. altı yedi aydır e, Alevilikle ilgili hemen hemen e, tüm e, uygulamalar durmuş durumda. Cemevleri büyük oranda kapalı. Açılsa bile üç beş kişiyle küçük muhabbetler, işte Muharrem geçti, üç beş kişiyle küçük muhabbetler yapılması şeklinde devam ediyor. Ama oturup da ben e, işte elektronik ortamda bile olsa ya da televizyonlarda bile olsa e, şunu tartışıldığını hiç görmedim. Yani bu pandemi Aleviliği nasıl etkiledi? Şu anda nasıl etkiliyor ve gelecekte bunun etkileri ne olacak? Yani şu, şu anda işte yapılan, bağlanıyorum yani birçok yere bağlanıyorum. Ee, konumuz genelde işte Aleviliğin temel bir kavramı üzerinden tartışma şeklinde oluyor. Ya da işte örgütlenme olarak tartışılabiliyor. İşte inanç kurulları, oluşturulan inanç kurulları üzerinden tartışmalar yürütüyor. Ama oturup da bu pandemi ne yaptı? Aleviliği nasıl etkiledi? Ee, Alevi ibadetinin e, şekli, bir şeyi var, niteliği var. Bu nitelik açısından ne kadar etkileniyor? Temel niteliği ne Alevilik? Alev, Alevilikte bireysel ibadet yok.
Alevilikte bireysel, yani ben bugün oturup da bir Alevice ibadet edeyim kendi kendime evde Ankara'da, böyle bir şansım yok. Niye? Çünkü Aleviliğin e, ibadeti toplumsal, rızalığa dayalı toplumsal bir ibadet. Yani hizmetlerin yürüteceği, yürütüleceği kadar en azından e, sayıda insanın olması gerekiyor. E, bunun üstüne de işte e, bir köydeyseniz ya da bir yerleşim alanındaysanız o bölgede işte eğer ocaklıysanız ocağınıza bağlı diğer Alevilerin birlikte olması gerekiyor. Yani bireysel olarak Aleviler ibadet edemiyor. E, cemevleri de kapalı olduğuna göre e, demek ki altı yedi aydır, sekiz aydır e, Aleviler ibadet edemiyor. E, ibadetin ana unsurları ne? Görgü, sorgu. E, görülebiliyor mu? Görülemiyor. Yani ikrar veremiyor. Görülemiyor, yani sorulamıyor, müsahip tutamıyor. altı yedi aydır bunların hepsi e, durdu. Ve dediğim gibi ibadetin asli niteliği nedir? E, rızalıktır. E, rızalık da alınamıyor. Bu, bu şu anlama geliyor. Aleviler e, altı yedi aydır ibadet etmiyorlar. Şimdi bu Sünni İslam'da sorun değil. Niye sorun değil? Ee, Müslüman beş vakit namazın evinde bir köşesine attığı bir seccadesiyle kılabiliyor. E, işte e, bir cumaları belli sayıda işte iki üç defa gitmezsen onlarda da sıkıntı oluyor ama e, üç haftada bir cumaya gidersen bu da çözümlenebiliyor. Ki bu konuda Diyanet fetva verdi. Dedi ki cumalara gitmenize de belli bir dönemde e, işte dinimiz müsaade ediyor. Gitmeden evinizde namazınızı kılabilirsiniz. Halletti. Ama Alevi bunu yapamıyor. Alevi'nin böyle bir sorunu var. O zaman Alevi örgütlerinin buna yönelik olarak ne yaptığına bakmak gerekiyor. Ya da sonra ne yapacaklar? E altı ay sonra, bir yıl sonra bu pandemi bitecek. Ama arada bir yıllık bir boşluk oluşacak. Bu boşluk içerisinde işte ikrar, görgü, musahiplik gibi Aleviliğin temel pratikleri yapılmamış olacak. E ne yapacak ondan sonra? Buna ilişkin Alevi örgütleri proje üretiyor mu? Bu sorunu, günümüzdeki bu sorunu nasıl çözeriz? E, gelecekte de e, bu oluşmuş olan sorunları nasıl ortadan kaldırırız? Bunun üzerinde oturup da fikirler üretiyorlar mı? Programlar yapıyorlar mı? İşte bu pandemi bittiğinde biz şu şu e, şeylerle, aşamalarla bu geride bırakılmış olan sorunları gidereceğiz şeklinde bir çalışmaları var mı? E, bunlar üzerinde ben çok olduğunu zannetmiyorum. Yani bugün ya da en azından benim bilgim dahilinde e, yok. O nedenle Alevi örgütleri e, ne yapıyor sorusunun aslında karşılığı e, şu anda sıkıntılı. Alevi örgütleri eğer kendi iç e, dinamikleri gereği yap, yaptıkları bazı şeyler yoksa e, büyük ölçüde e, bir şey yapmıyorlar. İşte daha çok cemevleri e, ne şekilde kullanılıyordu? Ağırlıklı olarak hakka yürüme erkanlarının yürütüldüğü mekanlara dönüşmüştü. E, günümüzde o da yok. Yani bu pandemi nedeniyle oralara götürmek yerine birçoğu kapalı olduğu için işte e, camilerden kaldırıyor. Mezarlıkta bulunan camilerden kaldırıyor. Ben bu, burada birkaç örneğine rastladım. E, işte bu Alevi örgütleri e, Buralarda ne yapıyor? Ya da işte biraz önce tartıştığımız konu Alevilerin temel talepleri olan e, işte cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması konusunda ne yapıyor? E bu, bu, bu konuda çok fazla bir şey yapamaz da, o da ayrı bir mesele. Yani mahkeme kararları var, uygulamayan bir devlet var. Buna karşı Alevilerin gücü ne kadar yetecek de e, ne yapacaklar, ne yapabilirler? Bunlar hep birer sorun olarak karşımızda duruyor. Yine bu Alevilerin temel taleplerinden biri olan bu e, zorunlu din derslerinin kaldırılması konusu var. E, bu da artık mahkemelere kadar yansımış, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gitmiş. Oradan kimi kararlar çıkmış ama uygulanmayan e, kararlar çıkmış. E, Aleviler bu konuda ne yapabilir? Yapacağını yapmış ama e, bireysel olarak yapılanlar var. Gidip dilekçe verip işte çocuğunu muaf tutmaya çalışanlar var. Ee, başımdan geçen ilginç bir olay anlatayım. Benim oğlum e, şu anda lisede okuyor ama iki yıl önce e, din dersi bir veli toplantısında din dersi hocası dedi ki e, ben işte Barış Er'in e, velisiyim, babasıyım dediğimde aa dedi beyefendi dedi, Barış'tan çok şikayetim var. E, şikayetiniz ne hocam dedim. E, beni hiç dinlemiyor dedi. E, bunu deyince ben de dedim hocam bunda bir sorun yok dedim. Ben zaten sizi dinlemesini istemiyorum çocuğumun dedim. Aa dedi niye öyle söylüyorsunuz beyefendi dedi. Yani ben niye dinlemesin dedi. Dinini öğrenmesi gerekiyor bu çocuğun. Dedim bakın ben Aleviyim. Bir, bir dede soyluyum aynı zamanda. Bir e, ocak dedesiyim. E, her ne kadar cem e, yürütmesem, e, dedelik yürütmesem de. Ben dedim ke, ve Alevilik üzerine çalışıyorum. Benim dedim uzmanlık alanım da Alevilik. Ben kendi çocuğuma kendi inancımın öğretisini veririm dedim. Yani sizin benim çocuğuma Sünni öğretiyi aktarmanız bana göre doğru değil. O nedenle dedim din, dinlememesi benim açımdan doğru bir şey. Ee, çok şaşırdı hoca. E ne yapabilirim dedi. Bu çocuk bu dersi almak zorunda dedi. Biliyorum dedim, zaten zorunlu olmasa ben aldırmayacağım. Ee, ama dedi almak zorunda. Ben de ona bir not vermek zorundayım. Ne yapabilirim dedi. O zaman ödev vereyim dedi. Siz ödev olarak yapıp gönderin. Dedim Alevilikle ilgili olursa tabii ki yapar e, göndeririz. Yani çocuğum yapar dedim. Bir gün öyle bir şey istemişti. Bir ödev yap getir o zaman demişti. Ben de semahlarla ilgili bir sayfalık bir yazı hazırladım, gönderdim. Çocuk bizim olan doksanla din dersinden geçti. Şimdi bu, bu yaşanan sorunu anlatabilmek açısından bu örneği e, verdim. E, zorunlu din derslerinin kaldırılmasının Türkiye koşullarında, şu anki koşullarda çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani bunu kaldırmazlar. Çünkü oradan besleniyorlar. Yani e, bu öğretinin ağırlıklı olarak aktarıldığı yer ora. E, işte bunu e, şeyleri kastetmiyorum, sadece imam hatipleri falan kastetmiyorum. E, zorunlu olması, yani İngi, e, işte ana dersler iki saatken din dersinin iki saate çıkarılması bunun bir göstergesi. Bir saatti daha önce, şimdi iki saate çıkarmışlar. Ana, ana ders haline geldi. Bunun dallarını oluşturmuşlar. İşte peygamberin hayatından tutun da e, başka birçok konuya, e, işte Kur'an e, okumaya kadar farklı alanlarda da dallandırdılar. Alanı genişlettiler yani. Ha ne kadar ilgi var, ne kadar yok apayrı bir konu ama bu Aleviler açısından bir sorun. Yani sizin çocuğunuza zorunlu olarak e, Sünni öğreti diyeyim, Sünni öğreti aktarılıyor ve bu bir zorunluluk halinde. Yani çocuğunuz şeyi ezberlemek zorunda, işte e, duaları ezberlemek zorunda. Zaten hoca bana onu diyor, işte bir, bir iki dua diyor en azından ezberlesin. Dedim hayır ezberlemesin. Yani benim çocuğum niye kulfallah'ı, niye bilmem neyi ezberlesin? Ben öğrenmedim. E, ihtiyaç da duymuyorum, kullanmadığım bir bilgi. Benim çocuğum niye bu konuda zorunlu hale, zorunlu olsun? E, şimdi Alevilerin temel taleplerine baktığınızda işte beş altı başlık altında toplanmış temel talepleri var. Bunların kabul edilmesi zaten işte demokratikleşmeyle ilintili. Ama Türkiye'de ne demokratikleştiriliyor ki Alevilerin bu talepleri de demokratik yollarla çözülebilsin? Yani mesele orada zaten, yani demokrasinin işletilmediği bir yerde demokratik taleplerde bulunuyorsunuz siz. Bunun işletileceğini ben o açıdan zannetmiyorum. Yani çok karamsar bir tablo çiziyor olabilirim ama ben Alevilerin bu, bu e, atıyorum işte taleplerinden biri Sivas'ta Madımak Oteli'nin utanç müzesi haline getirilmesiydi. E ne oldu? Bir kültür merkezi haline getirdiler. E, ve oraya e, kültür merkezi olarak ziyaret ediliyor. Yani Aleviler için bir şey ifade etmiyor ki oranın bir kültür merkezi haline getirip alt giriş katına da işte e, kaybettiğimiz canların isimlerinin bir levhaya yazılması e, sorunu çözmüyor ki. Yani çözümler hep bu şekilde yapılıyor. Yani Alevilerin talepleri doğrultusunda çözümler değil. Hani Demirel'in pansuman tedbirler dediği şey, e, pansuman tedbirlerle çözdün mü çözdüm. E, altında işte e, şey vardı, e, kebapçı vardı. E, bu büyük bir rahatsızlıktı. Kebapçıyı kapattım. E, satın aldım, kamulaştırdım binayı. E, alt katına da isimlerini yazdım. Daha ne yapayım? Al sana demokratikleşme. Ama Alevilerin talebi neydi? Burası bir utanç müzesi olsundu. Çünkü ancak bu şekilde anlatılabilirdi orada yanan o canların e, acısı. E, öyle canlı tutulabilirdi. E, yani o, o nedenle Türkiye'de yani devletten demokratikleşmeyi beklemek e, bence çok sıkıntılı. Ya, ha Alevi örgütleri ne kadar kendi içinde demokratikleşti ki e, devletten bunu bekliyorlar diye bir soru da sorulabilir. Orada da sorun var. Yani e, Alevilerin e, örgütleri içerisinde de demokratikleşme yok. Yani orada da sorunlar var. Ee, biri bir oturdu mu şeyin başına, bir örgütün başına, onu oradan kaldırana kadar delege sistemi var. Ee, onu oradan kaldırana kadar diğer e, karşı taraftakilerin canı çıkıyor. Kalksa bile geri geliyor. Yani bir bakın Türkiye'deki Alevi örgütlerinin işte başkanlarına, yönetimlerine <laughs> bakın, uzun süredir orada oturan insanlardır. E, ya orada da bunu çok işletemezsin. Aynen parti içi disiplin, parti içi şey gibi, demokrasi gibidir. Yani demokra seçimle mi geliyorum, seçimle geliyorum. Ama bakıyorsunuz ki e, seçimle gelme e, sisteminde e, delege var. E, delegeyi de siz elinizde tutuyorsunuz. Yani örgütlenmişsiniz. Zaten sizin seçtiğiniz insanlar yine seçilen geliyor. O nedenle ben e, Türkiye'de bir demokratikleşme e, olacağını, e, Aleviler açısından böyle bir şeyin olabileceğini pek düşünmüyorum. E, şimdi Alevilik son elli altmış yıllık süreçte e, yani oluşum süreci köy kökenliyken elli altmış yıllık süreçte kentleşen bir yapıya kavuştu. Ben e, birkaç yıl önce bir çalışma yapmıştım Türkiye'de Alevi köyleriyle tespitiyle ilgili. üç bin üç yüz civarı Alevi köyü var. E, bu köylerdeki nüfus yapılarını çıkarttım. bin dokuz yüz seksen iki ile iki bin on iki yıllar arasındaki nüfus değişimlerine baktım. yüzde seksen oranında köylerin nüfusu azalmış. E, bu nüfus nereye gitti? Yani e, yaklaşık bir yirmi otuz yıl içerisinde yüzde seksen oranında azalmış. Bunlar kente gitti, Avrupa'ya gitti. Benim köyüm e, Sivas'ın Divriği ilçesinin bir köyü, Gökçebel diye bir köyü. E, işte bin dokuz yüz seksen sekizlerde e, yüz elli nüfus görünürken e, iki bin on ikide nüfus otuz beşe düşmüş. Ama be, benim Ankara'da e, ben köylüm en az beş yüz nüfus var. İstanbul'da üç yüz nüfus var. Kentleşiyor. Kentleşirken de sorunlarını kente doğru taşıyor ve köy e, e, şeyde kalıyor. Bizim orada Dulda'da kalıyor derler. Dulda'da kalıyor. Çünkü orada nüfus az. Yani mücadele edecek nüfus da az. Ama bu tabii Dersim için, Hacı Bektaş için geçerli değil. Orada başka şeyler dönüyor. Yani benim köyüm için bu örneği verebilirim ama e, Dersim'de, Dersim üzerine e, çok yoğun bir asimilasyon çalışması var. E, bizim bu ocaklı dedeler, e, işte babalar, analar, bunların da e, kendini konumlandırdıkları yerler var. İşte bir grubu devletle hiçbir şekilde ilişki kurmaz, kendi ocağının hizmetini yürütürken, bir grubu işte dernekler, vakıflar içerisinde varlıklarını sürdürmeye çalışırken, bir grubu da devletle birlikte hareket ederek, devletin Alevi anlayışı paralelinde hareket ederek e, Aleviliği şekillendirmeye çalışıyorlar. İşte bunlara biz biraz da isim taktık işte son dönemde gri pasaportlu dedeler deniyor. Bu özellikle Muharrem aylarında Avrupa'ya gönderilen dedeler var. Bunların bir büyük kısmı da Alevilerin yoğun olduğu alandan. Bu gruptaki mesela gri pasaportlu dedelerin büyük kısmının Dersim'den çıkması tesadüfi değil. Yani bu bölge e, ocakların, birçok ocağın, yani Aleviliğin geleneksel örgütlenmesini oluşturan birçok ocağın merkezi konumunda. Ama şu anda bana soracak olursanız Aleviliğin en fazla deformasyon, deformasyona uğradığı e, il neresi deseniz ben Dersim'i gösteririm. Ya da işte siyasi e, şeylerin e, etki alanlarının en yoğun etkilediği alanlardan birisi işte Serçeşme diye bugün e, bildiğimiz Hacı, Hacı Bektaş'tır. Şimdi bu son dönemde yaşanan e, Avusturya'daki e, işte Alevi örgütlerini mahkemeye veren bir, sözüm ona bir başka Alevi örgütünün işte Hacı Bektaş'ta bir park açması ve onlara işte Hacı Bektaş'ın o büyük ödüllerinden biri, her yıl verilen ödüllerden Barış Ödülü'nün bunlara verilmesi çok, çok ilginçtir. Yani orada Alevice yaşamak isteyen insanları bunlar haindir diye e, Avusturya mahkemelerine veren, bunları e, dışlayan bir yapıya siz Hacı Bektaş'ta işte belediye olarak şey verirsiniz, e, ödül veriyorsunuz. Bu, bu, bu büyük sıkıntı, bu büyük bir te- tezattır. Bunlara baktığınızda da bu bölgelerde, yani Aleviliğin merkezi konumlaması gibi görünen işte Dersim'dir, Hacı Bektaş'tır, E, bunlar sadece büyük e, yerler olduğu için söylüyorum. Yerlerde bu tip şeylerin yaşanması aslında belli politikaların, e, asimilasyon politikalarının, dönüştürme politikalarının birer, birer ürünüymüş gibi görünüyor. Yani niye Dersim'deki bütün olaylar Dersim Cemevi çerçevesi, çevresinde gerçekleşiyor? Ben bütün Dersim'de aynı yapının hakim olduğunu inanmıyorum ama devlet orayla muhatap. İşte orada, orada kurulan üniversitedeki kimi kimseler ki bunları biliyoruz. E, bu bölgede bir dönüşümü gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ve burada da ana hedef Dersim merkezinde kurulmuş olan bir cemevi. İşte buranın dedesinin kimliği belli. Yani bütün tartışmalarda buradan kaynaklanıyor ve sorunun temelinde bu yatıyor. Ama köylerde bu çok işliyor mu? Bir kısım köylerde işlemiyor. Çünkü o sadece geleneksel yapısına bağlı. Kendi ocağından gelecek dedesini biliyor. Gelen dedesiyle sorunlarını gideriyor, düşkününü, şaşkınını e, ondan hallediyor, e, ikrarını, görgüsünü veriyor ve devlette de çok muhatap değil. Ama ne kadar devlette muhatap olursanız e, devletin sizi kullanma olayı o kadar artıyor, o kadar e, güçleniyor. E, bunun nedeni de biraz bu, e, buymuş gibi görünüyor.